Konumuz kümelerin birleşiminin eleman sayısını bulma ile ilgili karma sorular olacak. İlk örneğimiz İngilizce ve Almanca dillerinden en az birini bilenlerin oluşturduğu 30 kişilik bir turist kafilesinde her iki dili de bilenlerin sayısı İngilizce bilenlerin sayısının 2/5'ine, Almanca bilenlerin sayısının ise 1/6'sına eşittir. Buna göre bu kafiledeki İngilizce bilenlerin sayısı kaçtır? Bulmamız isteniyor. Şimdi sorumuzu yazalım öncelikli olarak. İngilizce bilenlerin kümesini I, Almanca bilenlerin kümesini ise A ile gösterelim. Her iki dili de <clears throat> bilenlerin sayısına 2x diyelim. Yani İngilizce ile Almanca'nın kesişim kümesinin eleman sayısı 2x olacaktır. Şimdi bize ne demişti? 30 kişilik bu turist kafilesinde her iki dili de bilenlerin sayısı İngilizce bilenlerin sayısının 5'te 2'sine eşit. Demek ki burası 2x ise tamamı 5x olmalıdır. İngilizce bilenler 5x. Daha sonrasında Almanca bilenlerin sayısı ise sayısının ise 1/6'sına ya da 2/12'sine eşittir ki burası 2x ise burası 12x olur. Almanca bilenler de 12x'ti. Toplam 30'a eşitti bu kümemiz. Yani 3x, 2x ve 10x'in toplamı ya da 5x eksi 12x eksi 2x. Yani öyle almış. 5x, 12x ve 2x'i çıkarttık. O da toplam bakın şurası 3, 2 daha 5, 5, 10 daha 15, 15x eşittir 30. O zaman x eşittir 2 bulunur. Peki x 2 olduğuna göre bizden istenen İngilizce bilenlerin sayısıydı. O da 3x ile 2x'in toplamı 5x. Yani 5 çarpı 2'den İngilizce bilenler 10 kişi olarak bulunacaktır. Evet, çözümü de yazabilirsiniz. Evet, şimdi birinci sorumuzda matematik ve Türkçe derslerinin en az birinden geçenlerin bulunduğu 30 kişilik bir sınıfta 23 kişi matematik dersinden, 18 kişi Türkçe dersinden geçmiştir. Buna göre bu sınıfta matematik ve Türkçe derslerinin ikisinden de geçen toplam kaç kişi vardır? Bunu bulmamız isteniyor.
Şimdi matematiği M, Türkçeyi T ile gösterecek olursak, matematik ve Türkçe dersinden geçenlerin sayısı bizden isteniyor. Yani M kesişim T isteniyor. Ama ben M birleşim T'yi hemen bir formülize edeyim. M'nin eleman sayısı artı T'nin eleman sayısı eksi M kesişim T'nin eleman sayısı. Şimdi matematik ve Türkçe derslerinden en az birinden geçenlerin bulunduğu 30 kişilik bir sınıf. Yani sınıfımız 30 kişilik. 23 kişi matematik dersinden geçiyormuş. Matematik 23. 18 kişi de Türkçe dersinden geçmiştir. Türkçe'de 18 aldık. Bizden istenen zaten matematik ve Türkçe dersinin ikisinden de geçenlerin sayısı. Yani M kesişim T'yi soruyor. Peki ne olacak burası? 30 eşittir. 23 ile de 18'i topladık. 41 eksi S M kesişim T. Eksi S M kesişim T'yi sol tarafa atalım. M kesişim T eşittir. 41 burada. 30 ise öbür tarafa eksi olarak geçecektir. O zaman bizden istenen M kesişim T 41 eksi 30'dan 11 bulunacaktır. Evet, sorumuzu yazabilirsiniz. İkinci sorumuzda futbol ve voleybol oyunlarından en az birini oynayanların bulunduğu 24 kişilik bir grupta futbol oynayan 15, hem futbol hem voleybol oynayan 7 kişi vardır. Buna göre bu grupta voleybol oynayan kaç kişi bulunmaktadır? Yine futbolu F, voleybolu V ile gösterecek olursak S futbol birleşim voleybol eşittir. S futbol artı S voleybol eksi S futbol kesişim voleybol şeklinde gösterebiliriz. Bizden bu gruptaki voleybol oynayanların sayısı isteniyordu. Futbol ve voleybol oynayanlardan en az birini oynayanların bulunduğu 24 kişilik grubumuz. Şurası 24. Futbol oynayan 15 kişi var. Voleybolu zaten soruyor. Hem futbol hem de voleybol oynayan 7 kişi var. Eksi 7. Hemen formülüze ettik zaten. Peki buradan 24 eşittir. 15'ten de 7 çıktı. Burada 8 artı S V olacak. 24'ten 8 çıkınca voleybolu bulacağız. Yani voleybol oynayanların sayısı 16 olarak bulunacaktır. Evet, yazabilirsiniz çocuklar.
Üçüncü soru. Almanca ve Fransızca dillerinden en az birini bilenlerin bulunduğu bir sınıfta her iki dili de bilen 6 kişi vardır. Fransızca bilenlerin sayısı Almanca bilenlerin sayısının 2 katından 12 eksik ve sınıf mevcudu da 36 kişi olduğuna göre bu sınıfta Fransızca bilen kaç kişi bulunur? Şimdi Almanca ve Fransızca dillerinden en az birini bilenlerin bulunduğu bir sınıfta her iki dili bilen 6 kişi var. Şöyle bir Venn şeması çizmek istiyorum bu soruda da. Almanca ve Fransızca bilenleri şöyle kısaca adlandıralım. Her iki dili bilen 6 kişi vardı. Fransızca bilenlerin sayısı Almanca bilenlerin sayısının iki katı, iki katından 12 eksiktir. Ve sınıf mevcudu da 36 kişidir. Sınıfta Fransızca bilenleri bizden istiyor. Yani Fransızca bilen şurası 6 olduğuna göre şuraya x diyelim. Bizden x artı 6'yı sorsun. Peki iki katından Fransızca bilenlerin sayısı Almanca bilenlerin sayısının iki katından da 12 eksikmiş. Ve sınıf mevcudumuzda toplam 36'ymış. Sınıf mevcudumuzda 36 demiştik ya. Şimdi çocuklar burası x. Şurayı da 30 eksi x yazacak olursak topladığımızda x'ler gidecek. 36'yı elde edeceğiz zaten. O zaman Almanca bilenler, Fransızca bilenler ayrı ayrı çıkmış olacak. Ve Fransızca bilenlerin sayısı da Almanca bilenlerin sayısının iki katından da 12 eksik olacak. O zaman Fransızca bilenler x artı 6 idi. Almanca bilenler de 30 ile 6'yı toplarsanız 36 eksi x kadar olacak. Yani bunun iki katı 36 eksi x'in iki katından da 12 eksik bulunacak. Hadi şunları dağıtalım. X artı 6 eşittir 72 eksi 2x eksi 12 oldu. Şurası x artı 6 idi. 72'den 12 çıktı. 60 kaldı. 60 eksi 2x. 2x'i öbür tarafa atarsam bakın burası 3x olacak. 60'tan da 6 çıkacak. 60 eksi 6 yani 3x eşittir 54. Buradan x eşittir 18 çıkacak ama benden istenen Fransızca bilenler. Fransızca bilenler x artı 6 idi. O zaman 18 artı 6'dan da 24 kişi olarak bulunacak bizden istenen cevap. Evet, sorumuzu yazabilirsiniz.
Dördüncü sorumuzda basketbol ve voleybol oyunlarından en az birini oynayanların bulunduğu 48 kişilik bir sınıfta. Her iki oyunu da oynayanların sayısı basketbol oynayanların 1/5'ine, voleybol oynayanların ise 1/8'ine eşittir. Buna göre bu sınıfta voleybol oynayan kaç kişi vardır? Yine bir şema çizebiliriz çocuklar. Basketbol oynayanlar, voleybol oynayanlar. Bizden voleybol oynayanların sayısı isteniyor. Her iki oynayanların sayısı x olsun. Basketbol oynayanların 5'te 1'ine eşit. Yani burası x ise buranın tamamı 5x olmalı ki o zaman buraya 4x diyebilirim. 1/5'ine eşit olduğu için. Aynı şekilde voleybol oynayanların ise 1/8'ine eşit. Yani burası x ise tamamı 8x olmalı. O zaman şuraya da 7x diyeyim. Hani toplam 8x olması için. Ve sınıf mevcudumuz da 48'e eşit. 4x artı x artı 7x eşitmiş 48. Peki buradan 12x eşittir 48 ise x eşittir 4 bulunur. 48 bölü 12'den x 4 çıkar. Benden istenen sınıfta voleybol oynayanlar. Voleybol oynayanlara bakın, 7x ile x'in toplamı 8x. Öyle değil mi? Voleybol oynayanlar 8x'te, o da 8 çarpı 4. Benden istenen yanıt 32 olarak bulunacaktır. Evet, sorumuzu yazabilirsiniz çocuklar. Evet, yine kümelerin birleşiminin eleman sayısını bulmayla ilgili karma ikinci tip örneğimiz. Bir sınıftaki öğrenciler matematik, geometri ve fizik derslerinin en az birinden geçmişlerdir. Matematikten geçenlerin sayısı 14, geometriden geçenlerin sayısı 15 ve fizikten geçenlerin sayısı 17'dir. Matematik ve geometri derslerinden geçenlerin sayısı 5, matematik ve fizik derslerinden geçenlerin sayısı 6, geometri ve fizik derslerinden geçenlerin sayısı 5 ve bu 3 dersten de geçenlerin sayısı 2'dir. Buna göre bu sınıfta kaç kişi vardır? Evet, sorumuzu önce bir yazalım.
Şimdi iki farklı yoldan bize soruyu çözmüşler. Özellikle bakalım şimdi birinci yolumuz matematik, geometri ve fizik derslerinden geçenlerin kümelerini sırasıyla büyük harflerle M, G ve F ile gösterecek olursak. Şimdi matematikten geçenler 14, geometriden geçenler 15, fizikten geçenler 17 olarak verilmişti. Matematik ve geometriden geçenler 5'ti. Matematik ve fizik dersinden geçenler 6 idi. Geometri ve fizik dersinden geçenler de 5'ti. Her üç dersten geçenlerin sayısı da 2 idi. Bakın her birine sembollerle gösterdik. Üçlü kümenin birleşim formülünden M birleşim G birleşim F'nin eleman sayısı SM artı SG artı SF eksi S M kesişim G, yani matematikle geometri kesişimi, eksi S matematik kesişim fizik, eksi geometri kesişim fizik artı her üçünün kesişimi. Şimdi M, G ve F'yi 14, 15, 17 biliyorum. Bunları topladım. M kesişim F 6. M kesişim G 6 idi. M kesişim F, yanlışlık yapmayalım. M kesişim G 5, M kesişim F 6 ve G kesişim F de 5'ti. 5, 6 ve 5 çıkarttık. Yani 16 çıkarttık. Bir de 2 ekledik. Evet, buradan çıkan sonuç 32 olarak bulundu. Peki ikinci yolda Venn şemasıyla gösterecek olursak, en içten başlayacağız bu tip sorularda. Hepsinin ortak kesişimi 2 olduğuna göre. Şimdi M kesişim G'ye bakalım. 5'te. Bura 2 olduğuna göre gerisi 3 olacaktır. Daha sonrasında F kesişim G 5'te. Bura 2 olduğu için burası 3 olacaktır. Sonra M kesişim F'de 6 idi. Bura 2 olduğu için burada 4 olacaktır. Şimdi daha sonra matematiğe bakacağız. Bakın burada 3 var, 2 var, 4 var. Toplam 5, 9. Toplam 14'tü. O zaman burası 5 olacak. Geometriye bakıyoruz yine aynı. Geometri 15'te. Bakın bura 3, 2, 5, 3 daha 8. 15'e varması için buranın 7 olması lazım. Ve son olarak da fizik 17 idi. Bakın bura 2, bura 3, bura 4. Yani 6, 9. Bura 9 olduğuna göre toplam 17 olabilmesi için buranın da 8 olması lazım. O halde her bir kümeyi ayrı ayrı 5, 3, 7, 2, 4, 3 ve 8 hepsinin toplamı 32 olarak yine bulunacaktır. Evet, sorumuzun her iki yoldan çözümünü de yazabilirsiniz.
Şimdi ilk sorumuz şöyle. Bir lokantada fasulye, pilav ve salatadan en az birini yiyen bir gruptan 18 kişi fasulye, 22 kişi pilav ve 14 kişi de salata yemiştir. Bu gruptaki 10 kişi hem fasulye hem pilav, 6 kişi hem fasulye hem salata, 8 kişi hem pilav hem salata ve 3 kişi de bu 3 yemeği de yemiştir. Buna göre bu grupta kaç kişi vardır? Tabii soru biraz başta karışık gibi görünse de şimdi Venn şeması işimizi bakın nasıl kolaylaştıracak. Şöyle bir bakalım. Neler vardı? Fasulye vardı. F diyelim. Pilav yiyenlere P diyelim. Salata yiyenlere de S diyelim. En içten başlıyoruz. Bakın 3 kişi de 3 yemeği yemiş. O zaman burası 3. Bunu söyleyebilirim. Daha sonrasında hem fasulye hem pilav. 10 kişi. Demek ki bura 3 ise hem fasulye hem pilav yiyenler şurası olacak. Şurası 7 olacak. Bakın ona tamamlamamız için. Daha sonra 6 kişi fasulye salata. Fasulye ve salata yiyen 6 kişi. Bura 3 ise geri kalan kısım da 3 olacak. 8 kişi de hem pilav hem salata yemiş. Hem pilav hem salata yiyenler de bakın burada. O da 8 kişi. 3 kişi buradaysa 5 kişi de burada olacak. Fasulye yiyenlerin sayısı 18. Bakın 10, 13. Burada 13 var. O zaman burası 5 olacak. 18'e tamamlayabilmemiz için. 22 kişi pilav yemiş. Bakın burası 7, 3 daha 10, 5 daha 15. Bunu 22'ye tamamlayabilmemiz için 15'i burası 7 olacak. Ve geriye 14 kişi salata yemiş. Salata yiyenlere bakalım şimdi. Burası salata yiyenler. Burası 6, 5 daha 11. Toplam 14 olması için de buranın da 3 olması gerekiyor. Şimdi bizden istenen bu gruptaki kişi sayısı. Yani şuradaki sayıların hepsini toplayacağım. 5, 7, 7, 3, 3, 5 ve 3. Yani toplam 33 kişi bu grupta fasulye, pilav ve salata yiyen kişilerin toplam sayısı olacaktır. Evet, sorumuzun Venn şemasıyla çözümünü, sonucunu yazabilirsiniz. Şimdi geldik dersimizin son sorusuna.
Daha önce Almanya, Fransa ve İtalya ülkelerinden en az birine gitmiş olan kişilerin bulunduğu 40 kişilik bir topluluktan 20 kişi Almanya'ya, 18 kişi Fransa'ya, 8 kişi Almanya ve Fransa'ya, 7 kişi Almanya ve İtalya'ya, 6 kişi Fransa ve İtalya'ya gitmiştir. Bu gruptaki 3 kişi bu 3 ülkeye de gittiğine göre İtalya'ya giden kaç kişi vardır diyor. Şimdi yine Almanya, Fransa, İtalya. 40 kişilik topluluk, 20 kişi Almanya'ya gitmiş. Almanya'ya gidenlerin sayısı 20. 18 kişi Fransa'ya gitmiş. İtalya'ya gidenleri soruyor. Bakın Almanya'ya giden, Fransa'ya giden 8 kişi Almanya ve Fransa. Almanya ve Fransa 8 kişi. 7 kişi Almanya, İtalya. Almanya, İtalya 7 kişi. 6 kişi Fransa, İtalya. Fransa, İtalya 6 kişi ve 3 kişi de bu 3 ülkeye gidiyor. Almanya, Fransa, İtalya. Toplam 3 kişi de burada. Yine Venn şemasıyla işlem yapabilirim. İşimi kolaylaştırabilirim. Almanya, Fransa, İtalya diyelim. En dipten başlayalım. Almanya, Fransa, İtalya'ya giden şurada 3 kişi var. Şimdi Almanya ve Fransa 8'de. Almanya ile Fransa'nın ikisi kesişimi 8. Bura 3 olduğuna göre burası 5 olacaktır. Almanya kesişim İtalya 7. Bura 3 olduğuna göre burası 4 olacaktır. 7'ye tamamlıyorum. Fransa kesişim İtalya. Bakın burası da 6 olduğuna göre burası da 3 olacaktır. Şimdi geriye ne var? Almanya toplam 20 idi. Bakın burası 8, 12. 20'ye tamamlayabilmem için buranın 8 olması lazım. Geldik Fransa'ya. Fransa 18. Burası 5, 6 daha 11. 18'e tamamlamam için buranın 7 olması lazım. Ama benden İtalya'ya gidenleri soruyor. İtalya'ya gidenleri bilmiyorum. Bakın burası 6, 4, 10 var. Ama burayı da x diyecek olursam, hani x artı şuradaki ifadeyi bulduğum zaman İtalya'ya gidenleri rahatlıkla söyleyebileceğim. Yani x'in üzerine 10 eklediğim zaman sonuç çıkacak. Toplam ne demiştik? 40 kişi demiştik. Yani buranın toplamı 40'a eşitmiş. 8 artı 5 artı 7 artı 3 artı 3 artı 4 artı x eşitmiş 40. Şimdi buradan toplayacak olursak 8, 5, şu kısım 30 çıkacak çocuklar. 30 artı x eşittir 40. Yani x eşittir 10 çıkacak. Peki x 10 sa o zaman SI ne olacaktır? 4 artı 3 artı 3 artı x de 10'du. O zaman 10 artı 10'dan 20 olarak bulunacak bizden istenen İtalyanların sayısı. Evet, bu soruyu da yazabilirsiniz çocuklar.